Sponsorum olan Kabasakal üzerinden Knight Online ve birçok kategorideki oyunlardan güvenli bir şekilde alışveriş yapabilirsiniz. Bana destek olmak için aşağıda bulunan referans numarası ile kayıt olabilir, bana destek olabilirsiniz. İyi seyirler.
Bu giriştekine tek atarsın abi buradan.
Bir saniye anlatsana biraz, biz de bilgilensek. Klavyede mesela 4 parmak mı skillinde genelde ben 3 kullanıyorum skill atarken. Kanka benim skilllerim tek parmak. Yani ben skillleri bak şu tek, şu tek, şu tek bir parmağımla vuruyorum hepsini.
Gel.
Mesela şunların hepsini tek parmağımla vurdum. Aynı şekilde bu tek yedi bu arada. Skill tek parmak. Bende. İşaret parmağıyla sadece skill'leri vuruyorum. Sadece işaret parmağı. Bak şöyle göstereyim. Bak geldin buraya, tamam mı? Dur şöyle göstereyim. Benim potlarımın burada olması zaten benim için büyük bir avantaj. Normalde potları bu oyunda asasların çoğu elle basmıyor. Yani %99'u oto bastırıyor. Tuşa basıyor mesela. Mana basıyor, tuşa basıyor, pot basıyor. Benim PK'da zaten bu kadar iyi olmamın sebebi potlarımın burada olması. Mesela adam pedalla falan sıkışıyor PK'da. Manayı basamıyor, potu basamıyor falan filan, mana kaçırıyor. Bende öyle bir dert yok. Elimin altında ya potlar. Mesela çoğu kişi de 6, 7, 8'dedir. Dikkat edin %99'unda öyledir. Yani beni PK'da zaten VS ve PK'da farklı kılan bu. Hatta PK'da farklı kılan tamamen bu. VS'de de bazı stratejiler var. Onları yapıyoruz da. Tüm hakimiyet bende olduğu için potları istediğim yerde basıyorum. Bak mesela işaret parmağımla. Bak şöyle göstereyim chat. Dur. Şöyle göstereyim size. O arkadaşa. Bak kanka. Tek parmağımla basıyorum tüm skill'leri şu an. Sadece işaret parmağımla. Bir parmak. Yani 2-3 parmak kullanırsan kanka burada yarra yersin ya. Hani asas oynuyorsan tek parmak kanka. Sadece baş işaret parmağını kullanacaksın. W, R işaret parmak. W, R işaret. Ben W'ye bu pandik parmağı mı oluyor lan? Aynen pandik parmağıyla pandik parmağıyla W yapıyorum.
Melih şu arkadakileri keselim öyle git. Gel.
S'yi de pandik parmağıyla yapıyorum. W, S mana pot. Dur. Manayı bu parmakla basıyorum. Pandik parmağıyla W ile. Kanka bak, mana küçük parmağın yanındaki. Tamam mı? Mana yüzük parmakta. Bak mana pot. Dur, pot neredeymiş? Pot da yüzük parmakta. Potlar yüzük parmakta. W pandikte. <laughs> İşaret parmağı da skill'lerde. 3 parmak oynuyorum yani anlayacağın. 3 parmak. W, S, R, skill, pot. Hepsini 3 parmakla yapıyorum aynen. Life'de de aynı şekilde. Aynen öyle 3 parmak. Bak manayı bastım. Yo. Potu bak şimdi anladım. Potu pandik parmağımla basıyorum. Ulan ben de saçma oyun oynuyormuşum amına koyayım. Dur bir. Dur bir. Dur bir.
Heh, öyle, doğru doğru. Ezberlemişim ya beyler, artık bilmiyorum hangisine neyle basıyorum. Pandik parmağımla WS görevini görüyorum. Bak şu görevi. Pandik parmağımla şöyle göstereyim. Dur bakayım. Aynen. WS WS pandik parmakla, sadece pandik parmak WS yapıyor şöyle.
Price geçiyorlar bunu.
Pandik parmak bunu yapıyor. Başka bir sike yaramıyor.
Tepedeler. Tepeye gel tepeye. Onların
Dur şimdi söylüyorum.
Sound muted.
Ulan ben bile zor öğrendim. Nasıl ezberlemişsem amına koyayım. Pandik parmak S ile W'ye basıyor. Tamam mı? Potları yüzük parmağım basıyor. Yüzük parmağı potları basıyor. Skill'leri de işaret parmağı. Bu kadar. Pandik önemli beyler. Pandik parmağı önemli. Orta parmak o pandik olsa duramazsın. Orta parmak aynen. Ulan gece gece ne güldüm. Ellerini çeksene oynarken parmak fetişi yapalım. Ulan şu an kamerayı nasıl bağlayacağız ki amına koyayım. Onu başka yayına yapalım ya. Onu başka yayına yapalım. O zaman size güzel bir Domenico vuruşu yapıyorum. İzleyin. Bakın şimdi. VS atıyorum değil mi? Mesela şu an Duration bak beyler, çoğu asas bu detaylar önemli. Bak, oyundaki asasların %99'u ne yapar? Hepiniz iyi biliyorsunuz. Gelir VS'sini atar. Bak iyi izleyin. Kritiğini basar. Mouse'la gelir buradan durata basar tıklar. Doğru mu? %99'u böyledir. Çünkü hepsi yani mecburen bunu yapmak zorunda. Gelir buna basar. Tık diye gelir buna basar. Doğru mu? Bakın %99'u. Bakın şimdi Domenico kardeşinize. Benim Duration'um F3-1'de. Şimdi Char Mouse'da. Bak Char'da mouse var değil mi? Skill bar'ı da al buraya koydum. Şimdi Durat alıp yüzde atacağım. Durat nerede? F3-1'de. Yüzde nerede? F3-4'te. Şimdi skill bar'ımı dikkatlice izleyin. Dikkatlice ama. Gördünüz mü? Delikanlı gibi söyleyin. Durat'la yüzdeyi gören oldu mu? Aga hile. Aga bu işler öyle. Öğretmenim <laughs> anlamadım, baştan anlatır mısın? O da güzel. Hadi bir M20 atalım. Bakın F3 3'te M20 var. Zınk. Fena değildi. F3 6. Bir toz atalım F3 6'dan. Bir toz atalım. Skill'leri vuruyoruz. Zınk. Neyse fazla götümüz kalkmasın. Değil mi chat? 2001'de yapardık yazmış. Sen adamsın lan. Öğretmenim bugün canlı ders var mı?
Quench yine 10.000 mi attı amık, ne para lan, 30.000 attı adam upgrade yapacağız diye ya. 8'e nasıl bastığını söyle. Kanka 8'e elle basıyorum ya. Gerçekten 8'e elle bas. 8'e basmak çok kolay kanka ya. Ben 2012'den beri aynı skill'le oynadığım için 2011, 10, 12 bile değil, 2009'a bile gidebiliriz de o dönemler Usko'dan öncesi. PP dönemleri. Yani 2009, 10, 11, 12, 13, 14 diye gidebilirsin. 8'e kanka benim elim çok alışık. 8, tak bir daha 8, tak bir daha 8, tak bir daha 8. Elim gidiyor 8'e, rahat gidiyor. Benim bir sıkıntım yok ya. Benim skill barım çok kullanışlı. Bak şu skill barla dizin abi. Bak asas bilmenize gerek yok. Dizin, bir ay oynayın. Bak canavar gibi oynarsınız. Benim Knight Online'daki en kolay skill bar bende. Tek probleminiz 8. Kritiği basarken çok sıkıntı yaşayabilirsiniz alışamayanlar. 75 de problem yaşatabilir size. Bak neden benim skill barım kullanışlı onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi çoğu asas F3'e kadar oynuyor. Mesela F3'e geliyor. Şu skill'ler F3'te çoğu asasın. Mesela eskrimi 72, kritiği F3'te. Mecbur F4'e de gidiyor. F4'ten de yüzde atmak zorunda. Bu yüzdeler de F4'te olduğu için adam F4'e kadar gitmek zorunda. Mesela ben de öyle bir problem yaşamıyorum ben. Çünkü ben tüm skill barımı F1'e sığdırdım. Yani buradan hiçbir skill eksiğim yok burada. Bu şekilde oynuyorum. F3 birden durat almanız çok zor olabilir. Bu biraz sıkıntıya sokabilir. Bu duratı ne bileyim başka yere çekmeniz gerekiyor. Sıkıntı çünkü bunu buradan almak. Elinizin çok iyi alışması lazım. Şöyle istediğiniz zaman alabilmeniz lazım. Tak bastın. Mesela. Bu biraz sıkıntı. Gerisi çok basit ya. Skill'ler zaten elinizin altında beyler. 4, 5, 6, 7, 8 diye gideceksiniz. F2 ya. F1, F2 başka bir şey yapmayacaksın. Benim skill'lerim kullanışlı. Her türlü kullanırsınız. Skill zaten 0-0 dönüyor. Ya kanka bak şu skill'in ben yayında anlatmayacağım bunu. Bak yayında anlatmayacağım. Bak bende öyle taktikler var ki bunu anlatmak istemiyorum. Çünkü herkes bizim yaptığımız şeyleri yapıyor amına koyayım. Bak kanka size bir şey göstereceğim. Bak çok zeki, çok iyi bir şey. Bak herkes şurada CP'yi basıyor değil mi? İyi izleyin. Bak skill barıma iyi bakın. Bakın yüzdeye atacağım. Dur. Bekle dönsün. Bak birkaç şeyi bulmuşum chat. Yemin ediyorum anasını sikim böyle bir şey olamaz. Söyleyeceğim gene bulacaklar da ben gene de söyleyeyim bulsunlar. Önemli değil. Bak skill'e vuruyoruz. Herkesin CP bastığı yer şurası. Gösteriyorum. Bak oyunun %99'u. Burada CP'yi basar. %10'u atar. Bakın Spike'ın dönüşüne bakın. Döndü. 0'a 0. Doğru mu? Bak yüzdeye atmana rağmen gecikmedi. Neskrim 72 Spike böyle 0'a 0 döndü. Ben bunun yüzdesizini buldum. Tamam mı? Yani yüzde atmadan Spike'ı 0'a 0 çeviriyorum. Yani bu ne demek? Şöyle anlatayım. Mesela bu skill'leri vuruyorum ya böyle. Örnek veriyorum. Vuruyorum. Vurdum. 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 Burada Spike döndü değil mi 0'a 0'a?
Ben bunu CP basıp, tamam mı, iyi dinleyin. Araya birkaç skill atıp bak şimdi diyeceksiniz ki zaten dümdüz vurduğunda dönüyor Spike. Bir şey yapmana gerek yok diyeceksiniz değil mi? Mesela şu an aklınızda şu var sizin. Şu an çok kişi şunu diyor. Sen zaten şöyle vurduğun zaman Muro yüzde atmadığın zaman zaten düz vurduğun zaman senin skill'in Spike'ın hiç hata yapmadın, kusursuz oynadın. Zaten 0'a 0 döndü şu an vurdun. Bunu düşünüyor değil mi herkes? Öyle değil. Bak ben şu skill'leri vurmadım fark ettiyseniz. Normalde şunları vurdum bak. 5 buradan 3 buradan. Normalde Spike 0'a 0 böyle dönüyor değil mi? Ben bir taktik buldum. Mesela VS'de şunları vurup bak şu skill'leri sıkıştırıp CP'li yüzde atmadan, rakibe yüzde atmadan CP basıp şunları vurup Spike'ı gene 0'a 0 çeviriyorum. Çok önemli bir taktik ama çok iyi. Adam yüzde atıyor mesela bana. Bir bakıyor canı 2K. Buradan döndüremiyor zaten. Ya çok zor bir şey değil de bulunabilir. Düşünerek bulunabilir. Çok etkili bir taktiktir ama uygulaması da biraz zor onun.
Oh, oh, oh. I've got a premonition, I'm dreaming you and I. All my darkest fears are coming outside. We got a million reasons, we got this melody.